Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün patlıcan kapama yaptım. Çok güzel olmuş. Yapımına geçelim. beş tane patlıcanım var. Ben bunları soydum. Suya koyacağım, acısını versin. Bismillahirrahmanirrahim. Tuz eklemiyorum. Böyle hepsi suya koyacağım. Böyle acısını versin. Şimdi sebzelerimi doğrayacağım. üç tane soğanım var. üç tane domates, iki kapya biberi, iki üç tane yeşil biber, beş tane de orta boy patatesim var. Önce soğanı doğrayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebzelerimi doğrayacağım, hazırlayacağım hepsi şimdi. Şimdi içini yapacağım. Az bir yağ ekledim. Kıymayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz böyle pişsin. Kıymam, kıymam yeterlidir böyle. Soğan, sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da pişsin biraz. Patlıcanımı on beş dakika tuzlu suda beklettim. Kuruttum. Bu tarafta da patlıcanı kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz zahmetli bir yemektir ama çok da güzeldir. Kızartacağım bu tarafta. Kapya biberi, yeşil biberi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biberimiz de pişsin. Domatesi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Domatesimiz de pişsin. Domates salçası ekleyelim. Biber salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, kimyon.
Ben sonra su eklemeyeceğim. Şimdi bir bardak su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz pişsin içinde. üç tane domates soymuştum. Asla ziyan etmiyorum. Onu robottan geçirdim. Suyunu çıkarttım. Onu ekleyelim. Domates kabukları pardon. Soydum. Kabukları robottan geçirdim. Suyunu böyle çıkarttım. Bir beş on dakika böyle daha pişsin. İçimiz pişti. Patlıcanı kızarttım. Patatesi kızarttım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi patates dizeceğim.
İçine ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, barekallah. Çok güzel olmuş. Patates dizelim. Elimde biraz fazla kalmış. Birkaç tane patlıcan atarım üstüne. Ziyan olmasın. Yoksa gerek yoktu. Kapatalım böyle. Yemeğimiz de hazır. Fırına atacağım şimdi. Yemeğimiz de hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.